Bak bu gidişin gidiş değil Behzat. Söyleyeyim sana. Aklına yer etti bir kere, takıntılısın ya. Büyüyecek o orada, büyüyecek.
Hiçbir şey büyümeyecek. Ben hiç kimseyle konuşamaz mıyım? Selam alıp veremez miyim?
Demek kalbin beni unutacak kadar adiyse ellerin onu parçalayacak kadar asildir.
Nasıl laf ama? Ha? Yelkenleri suya indirmişim baksana.
Benim mesajım nasıldı?
Gülü soluncaya, seni ölünceye. Çok yaratıcı.
Ah, İnternete kısa mesaj aşk şiiri yazdım. Hepsi çok kötüydü.
Ya kendin yazsana, özgün olsun.
Ah, seninkisi çok özgündü sanki.
Ya özgün olmasa bile yani ben onun arkasında gördüm. Emek harcadım. Senin gibi öyle haybeden internetten bulmadım yani.
Hı.
He. Ben yatacağım.
Ah, uykun mu var?
Yok da yatacağım. Geleceğim mi sen?
Hı.
İyi. Zaten fazla oturma, bağımlılık yapar ha.
Yakışmış mıyım?
Gelecek mi?
Ee? Hoş geldin Behzat.
Sen müsait miydin?
Hı. Börek de açmıştım, buyurmaz mısın? Saatin kaç olduğunu farkında mısın ya?
He.
Ee, sabahın köründe farkında olarak geldiysen eminim benimle de paylaşacaksın neden geldiğini.
Konuşalım mı?
Sen konuşacaksın. İnanayım sana.
Ben çok çekilmez bir herifim değil mi?
Çok.
Sinir bozuyorum.
Evet.
Başka?
Başka? Ne başka sabah sabah? Ya sen gayet güzel sayıyorsun işte. Kendin say.
Ya tamam işte ben biraz sarhoşum. Yani işimden başka bir s**kim düşünmeyen bir herifim ben, değil mi?
Evet ve evet.
Bir de şeyim ben, vurdum duymazım.
Ee, evet. Bunları saymak için mi geldin sen buraya?
Şimdi ben bir şey soracağım sana.
Ne?
Evlensen ya benimle.
Ne?
Evlenecek mi?
A- evet.
Evet.
<laughs>
Sen düşünmek için zaman falan istemeyeceksin yani.
Hayır.
Hayır.
<laughs> Saplantılısın.
Ha. Bak ne güzel söyledin. Kavga ederiz. Mutsuz oluruz biz seninle. Bir olmaz. Güzel söyledin. Saplantılıyım ben. Benden bir olmaz. Biz seninle hep kavga ederiz. Mutsuz oluruz biz seninle.
Mutsuz olalım. Ne var? Biz de mutsuz oluruz. Ben seninle mutsuzluğa da varım.
Biz seninle hep kavga ederiz. Mutsuz oluruz biz seninle.
Mutsuz olalım. Ne var? Biz de mutsuz oluruz. Ben seninle mutsuzluğa da varım. Ben seninle mutsuzluğa da varım.